Zabapam, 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 zababababa, zabababa, zababababa, zabababa, zabapam, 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 zabababam, zababababa, zabababam, da da, zababa, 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 zababa,
Hadi! Hadi! Hadi!
İyi akşamlar. İşin aslından bu haftada hepinize merhaba. Bakalım ilk canlandırmamızda ne varmış?
Abi yeter, ben bulamayacağım kaleciyi, bu sefer de siz bulun. Yani hakikaten sıkıldım ben bu takımın eksik olmasından.
Orçun! Orçun!
Defol git ya.
Orçun!
Ya bir dakika durur musun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Orçun iyi akşamlar diliyorum.
Ben kapatıyorum. Siz bulun adam be.
Ta Beşiktaş'tan buralara kadar koştum.
Of, ne biçim gülüyorsun?
Kulak misafiri oldum, kusuruma kalma. Ama sanırım halı saha maçında bir kişi eksiniz var. Beni oynatır mısın?
Bak yer.
Ben hazırım.
Bak yer olsa başımın belası.
Evet ben hazırım. Evet gelirim.
Hayır, yer yok. Yer olsa, çünkü 7 kişiyiz.
Neden?
Karşı takımda 7 kişi halı saha maçı yapacağız. Yer yok. Anlıyor musun? Olsa söylerdim. Yer açılırsa da ararım seni.
Neden?
Çünkü senle de oynamak isteriz ama yerimiz yok. Biz arkadaşlarımız önceden bir takım kurduk.
Fasulyeden olsam?
Hayır, olmaz öyle şekilde yani.
Neden?
Çünkü biz ileri derecede futbol oynuyoruz. Biraz hakeme gerek yok.
Hakem olayım.
Halı saha maçında kararlarını da hiç yani olmaz, anlar.
Neden?
Çünkü halı saha maçında hakem olmasına gerek yok da o yüzden.
Ne olur beni de oynat. Ne olur.
Of.
Ne olur beni de oynat. Ne olur beni de oynat.
Ama ne olur.
Ne olur beni de oynat. Ne olur beni de oynat.
Yapma. Yapma ne olursun, başımın belası, git ya, yeter.
Orçun benim gol sevincim bile hazırdı.
Tamam, ben görmeyeyim, eksik kalsın ne olur.
Kapalı tribünlerden Tuncay Tufal'da, Ümit Özat, Ümit Özat böyle pire gibi geliyor Ümit Özat, kollarını açmış gene, planör gibi geliyor.
Of.
Ümit Özat, orta Tuncay'a verdi, Tuncay, Aurelio, Aurelio, Alex, Alex, Kezban, Tuncay, Kezban, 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 Kayhan, Kayhan, şut ve gol!
Ya bu ne ya? Dur önce. Ne yapıyorsun be biraz da...
Ay!
Ya git.
Gol!
Ya git.
Gol! Bunu beraber yaptık adamım. Bunu beraber yaptık. İşte bu. Nişanlım. Eve gidince akşamları böyle ooo, golün cebinden çıkaracağım kapalı tribünler alkışım.
Ya sapıtma yine.
Başkan 30 bin dolar prim. Vay!
Gider misin lütfen?
Haramaki, haramaki, harama, haramaki, haramaki, harma.
<laughs> Ya git. Deli misin nesin, git.
Sambacıyım ben, Brezilyalıyım.
Tamam, maç olursa ben seni ararım, tamam mı?
Oh! Hay, hay, hay!
Git ne olursun git başımdan. Beni hakikaten çok yordun bugün. Ne olursun bugün.
Ben de inan senin kadar yoruldum.
Tamam hadi evlerimize dağılalım.
Çünkü çok komplike hareketler yaptım biliyor musun? Toplam 1,5 aydır bunu çalışıyorum.
Tamam lütfen şimdi evlerimize dağılalım. Bir şey olursa ben sana haber veririm.
Tamam ben o zaman 8 gibi İsmail abinin halı sahasına gelirim, tamam mı?
Yok maç yok maç yok maç yok.
Çak beşlik, check it out.
Maç yok gelme o saatte tamam mı?
Give me five.
Çakıyorum.
Check it out.
Of hadi.
Give me five.
Ya git ne olursun.
Give me five. Give me five. Check it out. Yeah. Geliyorum değil mi?
Tamam yok yani maç yok yani bu akşam maç yok tamam.
Neden?
Hadi güle güle. Maç yok.
Sana güle güle lan. Kimi nereden kovuyorsun?
Oğlum sen... Ya sen deli misin?
Kimi kimin canlandırmasından kovuyorsun?
O...
Sana güle güle.
Kayhan tamam. No.
Spor hayatta serttir delikanlı. Aklını başına devşir.
Evet. Canlandırmamızı izledik. Peki işin aslı ne? İşin iç yüzünde ne var? Çocuk diyor ki bizim Kayhan. Abi beni de diyor halı saha maçına çağırın diyor. Öbürü de diyor ki takım dolu diyor. Halbuki değil. Bir takım 6, bir takım 7 kişi. Eksiğim var arkadaşım. Niye almıyorsun bu Kayhan'ı? Nesi eksik çocuğun? Mongol diye, gerizekalı diye niye almıyorsun bu çocuğu takımına sen? İşin aslını söyle, işin iç yüzündekini söyle, işin dibindekini söyle. De ki sen gerizekalı bir adamsın de, aptal aptal oynuyorsun de. Bir oynatalım dedik, kendi kalene 7 tane gol attın gerizekalı Kayhan de. Seni almak istemiyorum ben takıma de. Defol git hayatımdan, senin gibi arkadaş olmaz olsun de. İşin aslını söyle. Söyle şu işin aslını. Söyle. Söyle. Delireceğim ya. Vallahi delireceğim. Kendimi tokatlayacağım, yumruklayacağım. Şu sıradaki canlandırmamızı izleyelim.
Orçun! Orçun!
Of of ne var ne var?
Orçun! Puh!
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Öncelikle iyi akşamlar diliyorum bro. Give me five.
Yine heyecanlısın. Neyin var senin?
Yeah. Check it out. Senden bir isteğim var.
Söyle.
Senin de o geçenlerde uçakla gittiğin Milano Moda Haftası'ndan aldığın 750 euroluk Dolce Gabbana Versace Gomez gömleğine ihtiyacım var.
Neden? Niye? Ne oluyor?
Bir yere gideceğim ben de.
Hayır, nereye gideceksin? O önemli bir gömlek yani. Önemli.
Arkadaşlarımla dışarıya çıkıyorum.
Ha, gece gezmesine o gömleği giyeceksin.
Hayır, halı sahaya ama gece.
Of. Yine sen.
11.30 12.30.
Yine kafan karışmış. Halı sahaya niye gömlek giyiyorsun ki böyle bir...
Sahanın en şıkkı ben olmalıyım Orçun. Oraya gelip beni izleyebilecek Latin çıkları böyle kalçalar belki bana aşık olur gelip.
Gömleği veremem. Çünkü gömlek kuru temizlemedi.
Neden?
Kirlendiği için onu kuru temizlemeye götürmek zorunda kaldım. Kahve döküldü.
Neden?
Şarap döküldüğü için onu makineye attık. Makinede parçalandı. Gömlek yok artık.
Neden?
Makine bozulduğu için gömlek motoruna sıkışmış ve yandı. Makine yandı.
Gömleğe yazık oldu desene.
Çok yazık oldu ama gerçekten çok vermek isterdim. Sen benim bir numaralı arkadaşımsın. Üzgünüm. Kusura bakma, gerçekten hala dostuz değil mi?
Konuşma lan! O gömleği nasıl makineye sıkıştırırsın?
Ya ne olursun.
Gerizekalı!
Ya
NATO kafa, NATO mermer.
yapma ne olursun.
İlkokulu nerede okudun koçum? Ehliyeti pazardan mı aldın?
Tamam ne olursun, yine başladın.
Hadi uza, ikile.
Çok garipleştin ha son zamanlarda.
İnşallah ishal olursun.
Evet, canlandırmamızı istedik. Ne diyor bizim Kayhan'a? Çocuk ne diyor bizim Kayhan'a? Abi diyor, ben diyor maça gideceğim, bana gömleğini verir misin? Çocuk ne diyor? Vermem diyor. Yok efendim diyor, yok kirli de diyor, yok onu başka zaten amcama ödünç vermiştim, yok dayıma ödünç vermiştim, yok efendim şunu yapmıştım, yok efendim bunu yapmıştım. Yüz binlerce yalan söylüyor bizim Kayhan'a. Ya insanın içi acır be. İçi acır, çocuk hayat mücadelesi veriyor. Yine de yaşama sevincini kaybetmemiş çocuk şu halinde olmasına rağmen. İnsanın içi acır ya. Yemin ediyorum benim canlandırma oyuncum benim içim acıyor çocuğa ya. Nasıl bir dünyası var, nasıl bir hayal gücü var, nasıl bir yaşı nefes alıyor çocuk. Ne olur versen gömleğini. Dünya malı dünyada kalır. Ver şu gömleği. Demiyorsun ki. Sen eşek gibi, hayvan gibi, pis at gibi kokuyorsun. Kayhan terleyince sen at gibi kokan, rezil pis kol altlarını 2,5 ayda bir yıkayan bir herifsin. Sana gömleği vereceğim, sonra bir yıl onun kokusu çıkmayacak. Pislik seni demiyorsun da. Çocuğa diyorsun ki yok kirli de yok bilmem ne. Ya çocuk bu dünyada eziyet çekiyor zaten. Doğduğundan beri eziyet çekiyor çocuk. Verin şuna şu gömleği ya, vallahi delireceğim. Vallahi delireceğim ya. Ama acımıyor çocuğa ya. Acımıyor çocuğa, benim içim acıyor ya. Yapma. Oo. Evet. Bugünkü işin aslından hepinize iyi akşamlar.